Ordu evlerinin rehabilitasyonu. Şimdi bu inanılmaz bir proje. Onlara Onhan Oteli verdik. 4 yıldızlı otel 2-2,5 yıl içerisinde askeriyenin içine hem lojman yapacağız hem ordu evi yapacağız. Çok daha yüksek standartlı olacak. Bu şehrin 50 yıllık hikayesi. Karesi 6 Eylül binasının yıkımına başlandı. Yıkıldığı an burası düz bir yer olacak. Bunun altını olduğu gibi otopark yapıyoruz ve üstüne esnaf çarşısı, eski hal gibi bir yer yapacağız. Şimdi şu çarpı olan iki bina yıkılıyor. Meydana dönüştürülüyor. Amaç ne? İstasyonla Şeyh Lütfullah Camii gözüksün. Astsubay Ordu Evi dediğimiz bina tamamen Balıkesir'in sanat merkezi olacak. Günlük herkesin kullanacağı bir yer. Atatürk Milli Mücadele Müzesi de bu tarihi bina olacak. İkisi, çünkü Atatürk Gar'a geldiğinde orada, 6 Şubat'ta geldiğinde orada kalmış.